iki saniye civarı normal süreyle yirmi dört saniye arasında fark var.
Sammy Mejia. Mejia atışı isabetli.
Çok zor basket.
Sammy Mejia basketi buluyor.
Çok zor basket.
Sayın seyirciler, Beko Basketbol Ligi takımlarından Banvit oyuncusu Sammy Mejia ile iki bin on dört yılında sona eren sözleşmesini sezon bitiminden itibaren iki yıl daha uzattı. Bandırma Karali Acar Spor Salonu'nda düzenlenen toplantıda Banvit Kulüp Başkanı Özkan Kılıç, Genel Menajer Turgay Çataloluk ve Sammy Mejia basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Siz de belki heyecanlandınız yeni bir transfer mi diye ama bu yeni transfer değil, çok kıymetli bir transfer.
Başkan Özkan Kılıç, transfer çalışmalarıyla ilgili sorulan bir soru üzerine bu yeni bir transfer değil ama çok kıymetli bir transfer diyerek oyuncuları Mejia ile sezon sonunda sona eren sözleşmesinin iki yıl daha uzatıldığını açıkladı.
Türk basketbolu için bence çok, çok kıymetli bir transfer. Meya bizle birkaç senedir zaten birlikte. Bu ailenin bir ferdi oldu. Türk basketbolunda hakikaten iz bıraktı. Çok sevildi. Biz de Banvit Basketbol Kulübü ve Banvit ailesi olarak oturduk, değerlendirdik. Kendisine yeni bir sözleşme teklif ettik. Çünkü ikisi ve menajerleri uzlaştı. Benim için çok anlamlı. Banvit ailesi için çok anlamlı. Ama demek değildir ki bu e, transferlerimiz Sammy Mejia ile kalacak. E, akabinde diğer arkadaşlarımız da devam edecektir. Sammy Mejia ile yine e, uzun diyebileceğimiz bu seneden sonraki seneleri kapsayan bir e, kontratımız olacak. Bu da bizim basketbola yaptığımız yatırımın, basketboldan beklentilerimizin ve bu şehre olan borçlarımızın bir değerlendirmesi olur umarım. Ee, bu bir aslında mesajdır herkese. Çünkü Sammy Mejia hakikaten Avrupa'da ve Türkiye'de birçok takımın e, kadrosunda görmek istediği bir oyuncu. E, tekrar o da durumu değerlendirip bizi tercih ettiğin için ona çok teşekkür ederim.
Geleceğiyle ilgili olarak çok heyecanlanıyorum. Çünkü biz doğru yoldayız. Doğru hedefe doğru gidiyoruz. Ee, dolayısıyla burada e, bu büyük puzzle'ın küçük bir parçası olmaktan e, çok mutluyum. E, hem ben hem ailem e, çok gururluyuz bir kere Banvit ailesinin parçası olmaktan dolayı. E, hepinize çok teşekkür ederim. This is your report. Five uh, pages.
Evet.